Kocalarımıza sadece sizin komutanlarınıza ve liderlerinize hitap ettiğiniz gibi konuşurduk. Kısa bir hatırlatma. Kusursuz Kur'an'a göre koca karısının seyyididir. Yani onun efendisidir. Yusuf suresi on ikinci ayette Türkçe mealinde şöyle denir ve kapının önünde seyyidini buldular. Bu yüzden eşitlik gibi anlamsız propaganda terimleriyle kandırılmayın lütfen. Allah ona uymamız halinde bize içsel bir tatmin sağlayan belirli bir düzen kurmuştur. Ve inşallah cennete giden yolumuzu da kolaylaştırır. Buna karşı koymak, yer çekimine karşı koymaya benzer. Hiçbir şeyi değiştirmeyecek ve sonuç olarak insan kendisi acı çekecek. Ve erkekler tabii ki her zaman kadınlarımıza iyi davranmaya çalışalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: bir kadın kocasının haklarını yerine getirmedikçe imanın tadını alamaz. Dediğim gibi bu sözleri hafife almayalım ve ailelerimize sadece kaos getiren bazı modern kavramlarla kandırılmayalım inşallah. Ve işte erken Müslümanlardan, Selef'ten birkaç örnek. Bir kadının kocasıyla olan adapları. İmam Said İbn el-Musayyib, Allah ona rahmet etsin, eşinin şöyle dediği rivayet edilir. Kocalarımıza sadece sizin komutanlarınıza ve liderlerinize hitap ettiğiniz gibi konuşurduk. Onlarla konuşurken onlar için dua ederdik. Allah seni doğru yolda tutsun, Allah seni esen kıl. Başka bir örnek, eşi Um Salih'in vefatından sonra İmam Ahmed, Allah ona rahmet etsin, onu sürekli överdi. Bir keresinde şöyle demiştir: onunla otuz yıl geçirdim, tek bir anlaşmazlık sözü dahi olmadı. Subhanallah. Allah bize iç huzurumuzu kazandıran harika, uyumlu evlilikler nasip etsin. Amin. Herkese iyi günler.